Şakayı kabul etmem ben öyle şakaları. Bunlar önemli.
Metehan.
O zaman önde sensin. İkinci bu, üçüncü Metehan.
Hadi bakalım.
Aşağıya ineceksin. Ayaklarını açacaksın. Kollar bak şöyle. Aç kolları. Parmaklar bitişik. Şu. Kürek gibi kullanacaksın. Bak böyle çekeceksin suyu. Kendini iskeleye atacaksın. Bunu çekeceksin. Kendini sancağa atacaksın. Anladın mı? Hangisini çekiyorsan ters tarafa atacaksın kendini. Bedeninizle beraber. Aşağıya yatıyorsun. Şu şekil. Bu geliyor senin ayak arana giriyor. Kollarını kaldırıyor. Sen kollarının altından ayaklarınla şu şekilde kilitleyeceksin onu. Ayakların burada. Onun, onun burasında. Senin ayakların. Kilitleyeceksin ve buraya gelene kadar bırakmayacaksın onu. Tamam. Sen de aynı şeyi, sen de aynı şeyi ona yapacaksın. Kollar kalkıyor, ayaklarını kilitliyorsun. Dinle beni Metehan. Ne yapacağını biliyor musun?
Hayır.
Niye dinlemiyorsun o zaman? Uçarak kafama atayım. Ne yapayım yani sana dinletmek için kendimi? Allah Allah ya. Bak üçüncü defa anlatıyorum. Kandıralı sen de dinle. Ne yapacaksın? Bu şimdi ikinci adam. Ayakları açık yatıyor. Sen ayak arasına giriyorsun. Kollarını kaldırıyorsun şu şekil, şu şekil. Böyle değil. Böyle kaldırıyorsun. O ayaklarını senin şurandan sokacak. Böyle kilitleyecek seni.
Hı.
Tamam. Seni buraya gelene kadar da bırakmayacak. Anlaşıldı mı? Hadi in aşağıya.
Hadi go.
Hadi. Hadi sağ ol.
Go.
Evet.
Geri geri iniyorsun.
İn aşağıya. Geri geri. Geri geri.
Geri geri.
Ters ters.
Sen de peşinden devam. Peşinden devam. Sağlam tutun. Sen de peşinden.
Su iyi mi?
İn aşağı. İn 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 devam. Bırak kendini öyle. Öyle kal. Öyle kal.
Telefonum cebimde hocam.
İn aşağı. Devam.
Telefon cebimde, su girer mi?
İn aşağıya.
Hasan su var mı?
Bu saatten sonra
Şey gibi, balon gibi şiştik.
Onur hadi hadi ne bekliyorsun? Adamın yanına. Tamam. Yakala onu. Evet.
Açılmayın fazla, açılmayın.
Altta değil. Altta olacak. Altta. Altta. Kaldır kolları. Heh, dur. Dur oradan. Tut. Tut çek. Gir araya. Bak.
Mete.
Kaldır kolunu yukarıya. Yukarıya kaldır kolunu. Öyle değil. Bana bak. Ayakların üstüne al.
Ellerini ayaklarını üstüne al.
Tabii dinlemezsen öyle oluyor. Bak.
Çekeyim mi?
Heh.
Abi.
Ha, resim çektireceksin değil mi sen orada?
Poz ver.
Tamam mı? Bekle bekle bekle. Sağlam mı? Tuttun mu adamı? Sağlam mı? Kilitledin mi?
Ben kilitledim ayağımı.
Tamam hadi. Şimdi sağ kolları çek. Hep beraber. Kendini iskeleye doğru at. Çek iskeleye. Yavaş. Sağ kol dedim. Kandıralı. Sağ.
Sağ kol.
Sadece sağ. Heh. Güzel. Bu. Çek.